Efendim videonun başlığına baktınız. Otomobil piyasasında neler oluyor, piyasada neler olacak gibi bir şey yazmadım. Çünkü bugün artık gerçekten gına geldi. Ve gerçekten de otomobil piyasasında neler olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden hadi geçelim. Şöyle biraz muhabbet, sohbet edelim, dertleşelim, içimizi dökelim. Efendim videoya geçmeden önce iki hatırlatmamız var. İlki Otomobil Dünyası elli dokuz Instagram hesabımızda en hızlı bir şekilde piyasada neler oluyorsa oradan yayınlıyorum. Hala takip etmeyenler varsa Otomobil Dünyası elli dokuz. İkincisi de abone sayımızla izlenme sayımız çok birbirini tutmuyor. Gerçekten yüz binlerce abonesi olan kanallar gibi izleniyoruz ama abone sayımız çok düşük. Bir sonraki videoda, ben bu videoda artık bu hasret bitecek ve kardeşlerimizin aramıza katılacağını umuyorum. Ve bu videoya gelen abone sayısını bir sonraki videoda açıklayacağım. Umarım mahcup çıkmayız. Sizlerden bu videoda böyle sıkı bir abone değişimi bekliyorum. Dertleşme videomuz başlıyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gün önce bir Ö T V matrah güncellenmesi geldi. Hiç beklediğimiz gibi gelmedi. Çok farklı bekleniyordu. Her YouTube kanalı içerikler üretiyordu. Bazıları yüzde yüz yirmi, bazıları beygir gücüne bir Ö T V indirimi gelecek diyorlardı. Beklenen oldu. Arkadaşlar bir gece ansızın geliverdi Ö T V matrah güncellenmesi. Bir Aralık olarak hesaplanmıştı. Bir hafta öne çekildi. Çünkü bayilerde hem satışlar durdu hem de mevcut satılan otomobiller beklemeye geçti. Vatandaş dedi ki kardeşim ben bekleyeceğim. Satışımı durdurun. Ben bir Aralık'tan sonra otomobili alacağım. Hem galeri tarafında hem bayi tarafında hem otomobil sektöründe bir baskı oluştu. Ve bir an önce açıklanması istendi. Satışlarımız durdu. Kasım ayı satışları çok kötü geçecek. Kasım ayı satışları dibe vuracak derken bir gece ansızın geliverdi. Resmi gazetede yayınlandı. Gece on iki buçuk sularında da haberleri dolaştı. Ö T V matrah güncellenmesi gelmişti. Gelmişti ama gelmesine. Peki insanların beklentisini karşılamış mıydı? Arkadaşlar hiç öyle olmadı gerçekten. yüzde yüz yirmi de gelmediği gibi. E, efendim başka başka önerileri olanlar vardı. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Çeşitli haberler döndü ama bunların hiçbirisi olmadı. Yüzde efendim nasıl söyleyeyim beş yüz bin T L'nin altındaki Clio, Egea gibi otomobilleri kapsadı. beş yüz bin T L'nin üstünde altı yüz bin lirayı açtığınız zaman birçok otomobilin yanından bile geçmeyen bir Ö T V matrah güncellenmesi geldi. Piyasa on aydır bekliyordu. Yani inanılmaz bir beklenti vardı ama bunların hiçbiri olmadı. Şimdi buna rağmen bakın yani istenmeyen, istenilen bir indirim olmadığı, istenilen bir matrah artışı olmadığı gibi Yine de dört beş markanın yedi sekiz modeline isabet etti. Bunlardan bazıları çok satan otomobiller. Özellikle Fiat'ın Egea'sı, Renault'un Clio'su gibi. Ama arkadaşlar ne hikmetse ne hikmetse bildiğimiz senaryo tekrar işleme girdi. Otomobil yok. Bak, Ö T V matrahından etkilenen otomobiller yok. Ama diğer üst gruptaki seksendeki, yetmişte birkaç model var zaten. Otomobiller var. O otomobiller buhar oldu. Peki bu uygulamadan önce stok bilgisi alınamaz mıydı? Bu resmi gazetede yayınlanmadan önce Ö T V matrah güncellenmede yapılmadan önce bayilere denme, denemez miydi? Sizin elinizde ne kadar stok var? Bunu bizimle paylaşın. Biz matrahı arttırdıktan sonra bu arabalar uçmasın, buhar olmasın. Bir şikayet hattı kurulamaz mıydı mesela? Vatandaşa kardeşim siz bayilerden bizim matrahını indirdiğimiz otomobilleri bulamazsanız şu numarayı arayın gibi. Bunların hiçbiri yapılmayınca yine vatandaş bizlere yazmaya başladı. Hem Instagram'dan, D M'den hem YouTube videolarından yazıyor. Abi bulamıyoruz, bulamıyoruz, bulamıyoruz. Hatta bazı bayiler telefona bile çıkmıyor diye. Arkadaşlar şimdi gelelim bu bayilik düzenine. Zaten yakın gelecekte bayilik diye bir sistem olmayacak. Onu söylemiş olayım. Bayilik nasıl? İnternet üzerinden markaya sipariş vereceksiniz. Arkadaşlar burada bir toplanma bölgesi olacak. Ve bir de size teslimat noktaları oluşturacaklar. Bunların bazıları A V M işlerinde, bazıları da şehrin en kalabalık meydanlarında olacak. Bir de otomobilin test noktaları olacak. Otomobille tanışma noktaları olacak. Yani hani otomobili görmeye gideceğiniz, nasıl bayiye gidip showroom'dan otomobili görüyorsunuz? Aynı öyle bir toplanma merkezinden otomobille tanışma, otomobili görme ve test noktaları. Satış sonrası hizmetlerle ilgili de bazı noktalarda da servis hizmetleri verilecek. Yani alıştığımız bugünkü hantal bir plaza, cam plaza, içinde onlarca çalışan, bir dünya masrafı olan ve her şeyi binicinin sırtına yıkılmış bir plaza anlayışı artık yakın gelecekte olmayacak. Bunu ulusal çapta haber yapan otomobil köşe yazarları zaten köşelerinden çarşaf çarşaf yazdılar. Yakın gelecekte bayilik durumu tamamen değişiyor diye. Ama artık gerçekten de bu zihniyetle zaten çoktan değişmiş olması lazımdı. İşlerine geldiği gibi efendim cam filmi, seramik kaplama gibi aksesuarlara otomobili boğup otomobilin fiyatını arttırıp, yani bunun gibi birçok otomobilde bayilik sisteminde bunlar son dönemlerde yapılıyordu. Ya eskiden yapılıyor muydu? Eskiden böyle şeylerimiz yoktu. Dolar kurunda böyle bir hareket yoktu. Böyle bir tedarik sorunu yoktu. Böyle bir çip sorunu yoktu. Biliyorsunuz iki senedir çip sorunundan dolayı arkadaşlar otomobil bulunurluğu az. yüz doksan beş ülkede var ama ülkemizde az. O da nasıl bir çip sorunu da onu da tam anlamış değilim.
Dünyanın bütün ülkeleri bu otomobilleri bulurken Türkiye'de bulunamıyor. Çok ilginç bir çip sorunu. Çip ülke seçiyor gibi bir şey var burada. Ve tedarik zincirindeki aksamalardan dolayı işte sen otomobili buldun, ben otomobili bulamadım. E ben otomobili bulamayınca nereden buluyorum? Sarı sayfaya gidiyorum. Ya şanslı bir arkadaştan buluyorum ama o arkadaş da bana diyor ki dört yüz elli bin lira liste fiyatı var, ben beş yüze satıyorum. Ya ben de diyorum ki kardeşim bayide bu araba dört yüz elli bin lira. O da diyor ki git bayiden al o zaman. Ben tekrar bayiye gidiyorum. Bayi bana diyor ki otomobil yok. Ben de dönüyorum o vatandaşa, tamam kardeşim senin dediğin gibi olsun diyorum. beş yüz bin liraya almak zorunda kalıyorum. İşte burada denetim mekanizması yok. Yine hani şehir efsanesi olarak birçok gazetede yazıyor işte. Örnek vereyim. yüz bin kişi, biliyorsunuz bu ikinci el satışlarından dolayı yüz bin kişi denetime girmiş. E, müfettişler onları incelemeye almış. Yılda üç araba satan alsatçı dediğimiz kesimi yüz bin alsatçıyı e, denetime almışlar ve onlara yüklü miktarda vergi cezası geleceği söyleniyor. Bakalım bunlar olacak mı? İşte hep denetim yok. Yani denetim yok. Piyasayı spekülasyona boğup, korku pompalayıp otomobil fiyatları artacak. iki bin yirmi üç yılbaşı itibariyle çok daha artacak. Üretim bantları gene durmuş. Rusya-Ukrayna savaşı çıkmış. Bakın Çin'de şimdi Çin yine arkadaşlar birçok kapanmaya gitti. Şimdi o Çin pompalanmasını göreceğiz. İşte Çin kapandı. Bundan sonra daha kötü bir süreç bizi bekliyor gibi. Şimdi önce halkı korkut, sonra ürünü bulunurluğunu düşür. Ürünü bulamıyoruz. Yani önce halkı korkutacaksın, sonra da ürün bulunmuyor. Yani ürüne erişim zor diyeceksin. Sonra da gelsin zamlar, gitsin zamlar. Yani piyasa iki senedir bu şekilde dönüyor. Çok söz sahibi olan, çok takipçisi olan kişiler de odun atıyor. Onları dinleyenler de sosyal medyalardan zam gelecek, bu ülkede çıkan bir şeyin ne zamanki fiyatı düşsün diye başlayınca altına yazmaya, bu zincirin halkaları tamamıyla tamamlanmış oluyor. Olan dar gelirli, otomobil almak isterken parasını biriktirmeye çalışan ama bir türlü biriktirirken otomobilin zamlarına yetişemeyen bir kesimi oluyor. Banka kredi yolları da kapalı olunca arkadaşlar bugünkü yaşadıklarımızı yaşıyoruz. Efendim bundan dört beş ay önce biliyorsunuz gıda fiyatlarındaki artıştan dolayı hükümet ne yaptı? K D V'yi, gıdadaki K D V'yi yüzde bire düşürdü. Şimdi size bu videoyu izleyen her bir kişiye soruyorum. Bakın lütfen bu videoyu izlerken bu söylediklerimi şu siyasi görüşte veya bu siyasi görüşte olarak bakmayın. Bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak bakın. Arkadaşlar yüzde bire düşen K D V yüzde bire düştü değil mi gıdada? Marketlerde indirim gören var mı? Hani marketler denetlenecekti mesela? Hani gidilecekti işte zabıtalar rafları kontrol edeceklerdi.
Yine marketler canının istediği fiyatı yazıyorlar. Domatese yirmi yirmi beş lira yazıyorlar. Bibere kırk kırk beş lira yazıyorlar. Sonra da akşam bak kaç kere benim yaşadığım bir şey. Kendi deneyimim. Yürüyüş yapıyorum. Çalışan vatandaş, orada çalışan, onun bir suçu tabii ki yok. O fiyatları o belirlemiyor. Kasa kasa domates, kasa kasa biberi çöp konteynerine boşaltıyor. Bak kasa kasa. E kardeşim yirmi beş lira, otuz beş lira yazana kadar bunu biraz daha düşük koysaydın da o malın yüzde ellisini niye çöpe döküyorsun ki? Ülkemizde inanılmaz bir olay var. Artık bu insanlara bu ülkede ucuza hiçbir şeyi yedirmemeye, içirmemeye sanki yemin etmiş insanlar var. Sen bir üretimi alıyorsun, yüz kiloluk bir üretimi rafa koyuyorsun. Bunun yetmiş kilosunu satıp otuz kilosunu çöpe döküyorsun. Oysa ki bu yüz kilo üzerinden bir fiyat belirlesen de hiç çöpe dökmeyecek gibi bir rakam yazsan geri kalan otuz kilo hem kullanılmış olacak, hem milli servet heba edilmemiş olacak, hem dünyadaki kaynaklar eksilmemiş olacak, hem de bir insanın sofrasına daha ucuza ürün girmiş olacak. Ama denetim, otomobildeki olay gibi, işte market manavdaki olay gibi arkadaşlar, denetim eksikliği olunca özel sektör çok çok özel, böyle farklı bir noktalara maalesef gitti. Ürüne ulaşmak zorlaştı. Fiyatlar alabildiğince yukarı gitti. İnsanlar da ancak günlük hayatını, günlük giderlerini konuşur hale geldi. Allah sonumuzu hayretsin demeden edemiyorum. Efendim bu videoda söyleyeceklerimiz bunlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.